Nasıl silinmiş tarihten?
Evet, şimdi yavaş yavaş hani kronolojiyi, e, kıssayı e, izleyelim.
Hı hı.
Ne olmuştu? Kur'an bize ne diyordu? Ee, Hazreti Musa'yı işte evlat edindiler. Belli bir yaşa kadar büyüdü. Daha sonra yanlışlıkla bir kişiyi öldürüyor. Aslında amacı, orada bir kavga var. İsrailoğullarından birisi e, ne zulmediyor, e, bir saray görevlisi. O da ya durun ne yapıyorsunuz derken ara yapmaya çalışırken yanlışlıkla bir yumruk vuruyor ve kişi ölüyor. O ölünce e, Medyen'e e, kaçmak e, zorunda kalıyor Hazreti Musa. Henüz daha peygamber değil, elçi seçilmemiş.
Aha. Bu arada e, Tevrat Hazreti Musa'dan çok detaylı bahseder.
Evet.
E, Kur'an-ı Kerim kitabımızda da Hazreti Musa'dan e, çok bahis geçiyor. E, aslında Tevrat ve Kur'an'ın e, ayrıştığı noktalardan bir tanesi de bu. Biz şuna inanıyoruz. Hazreti Musa e, Mısırlı'yı öldürdüğüne pişmanlık duyuyor. Tevrat'ta böyle bir pişmanlıktan bahsedilmiyor. Bir de öncesinde de işte Firavun'un e, biri karısı diyor, biri kızı diyor.
Evet.
Biz de e, Kur'an-ı Kerim'de yazana göre e, hanımı olduğunu biliyoruz.
Evet.
Hazreti Musa'yı evlat edinen alan kadının.
Ve bu, bunlar e, şeyle de örtüşüyor. Dediğim gibi gösterdik. E, arkeolojik verilerle örtüşüyor. Şimdi burada ilginç bir şey var. Medyen'e gidiyor. sekiz yıl ila on yıl kalıyor Kur'an'ın anlattığına göre. E, sekiz ila on hac yılı diyor. Orada da ilginç bir detay var. Ama ben kitapta ona girmedim. Medyen çünkü bugünkü Medine bölgesini de içinde, zaten Medine ve Medyen aynı e, isim kökündendir. E, yani oraya gidiyor, orada kalıyor sekiz ila on yıl, daha sonra geri dönüyor.
Hı hı.
Şimdi bakınız, ilginçtir. Burada Senenmut'un, yani Hazreti Musa'nın e, bir şey tablosu var, astronomi tablosu var. Yani Dendera Tapınağı dediğimiz bir tapınak var Mısır'da.
Yıldız haritası.
Evet, bir yıldız haritası var. Bu yıldız haritasına baktığımızda ilginç şeylerle karşılaşıyoruz. Şimdi e, bağlantılar yerine oturunca, bakış açısı da net olunca e, önümüze yeni pencereler açılıyor. Bu Dendera, bakın evet burası bir tapınağın e, tavanı. Şimdi Senenmut, e, biz nereden hatırlıyoruz? Yine Kur'an'dan biliyoruz ki genellikle peygamberlik kırk yaşında geliyor. Çünkü kırk yaş olgunluk yaşı olarak söylenir Ahkaf suresi on beşte. Hazreti Peygamber'e de Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a da kırk yaşında gelmiştir. Dolayısıyla kırk yaşına kadar e, orada bir prens olarak yaşıyor zaten. Yani hem Mısır tarihiyle de uyumlu bu bilgi, hem Kur'an'la da hem Tevrat'la da uyumlu.
Sürekli aklıma soru geliyor, onları yazıyorum, <laughs> tamam. Evet.
Şimdi o dönemde yani Hazreti Musa ne yaptı peki?
Ha.
Yani Hazreti Musa kırk yaşlarına geldiğinde muhtemelen vahiy ile e, muhatap olduğunu görüyoruz.